Beslenme ve cinsellik ilişkisini tartışıyor. Beslenme alışkanlıkları cinsel hayatı nasıl etkiler? Afrodizyak etkisi yaratan besinler gerçek mi? Hangi besinler sağlıklı ve mutlu bir cinsel hayatın kapılarını açar? Beslenme ve cinselliğe dair merak ettiğiniz her şey şimdi Kırmızı Nokta'da.
Geri geldik. Şu kanolayı da kısaca anlatın. Cinsellikle ilgili bir sürü sorun var.
Tabii. Kanola yağı e, küçük sarı bir çiçek. E, bu ilk Kanada'da yapılmış e, ve hatta askeriyenin kontrolünde falan ekim yapılıyor. E, çünkü bunu ektiniz, ürünü aldınız, bir de aynı üründen tekrar ürün alamıyorsunuz. Onu hasat edip yeniden ekmeniz gerekiyor.
Ha.
E, onun için bu çok önemli. E, bu
Türkiye'de olan bir çiçek mi bu peki? Ya da burada yetişebiliyor mu?
Türkiye'de yapılmış ama şu anda yapılıyor mu tam bilmiyorum ama zannetmiyorum. Çünkü bu hakikaten çok ciddi yapılması gerekiyor. iki üç kere alındığı zaman aynı üründen o zaman o yağ artık yağlıktan çıkıyor, hatta makine yağı şekline dönüşüyor.
Ha, burada satılıyor mu peki?
Satılıyor, satılıyor. Burada satılıyor ve çok da iyi, çok da kaliteli. Onun için kullanmakta fayda var. Bu kanola yağının özelliği kötü kolesterolü düşürüyor. İyi kolesterolü de hatta bir nebze yükseltiyor.
Hmm.
Yani onun için çok kıymetli bir yağ.
Tamam, bundan sonra kanola yağı alıyoruz.
Gayet tabii.
Bir de trans yağ kısaca anlatın. O da tehlikeli bir şey.
Tabii trans yağlar çok tehlikeli. Bunlar daha çok pastane ürünlerinde var. E, işte açma, e, çatal, e, ondan sonra poğaça.
Poğaça, moğaça, ha.
E, evet, e, bu pastaların hani üstlerinde kalın tabaka olur. Mesela bunlar tam bir trans e, yağdır. E, bunlardan çok fazla tükettiğinizde bunlar çok hızlı okside oluyor ve işte bunlar çok damarları dolduruyor. Yani mümkün olduğu kadar bu tip yağlardan mutlaka,
Börek, çörek filan da ya o yemeklerden biraz uzak durmak lazım zaten.
evet, veyahut da çok fazla tüketmemek lazım. Yani her gün poğaçayla kahvaltı yapmamalısınız.
Evde hanımlar pişirirken ne koyacak mesela? Evde bir sürü insan poğaça filan yapıyor. Ne koyalım böreğimize, pöre, şeyimize?
Yani eğer margarin türü bir şey koymak istiyorsanız mutlaka yumuşak margarinler, yumuşak margarin ve üzerinde trans yağ yoktur ibaresi olan yağlar kullanılabilir.
Artık çoğu yazıyor. Ha, o kadar kötü değil.
Bunlar kullan, hayır.
Margarinler plastik değil ya.
Sert margarinler çok kötü ama yumuşak e, margarinler nispeten kullanılabilir e, şeyler pastalarda vesaire. Yani bir pastane ürünü almaktansa bunu kullanmak bin kat daha iyi gayet tabii.
Tabii canım, içine ne koyduğunu bilmiyoruz ki.
E, evet gayet tabii. Yani tereyağı da kullanabilirsiniz ama miktarı az olmalı. Yani çok yüksek çünkü A vitamini var e, efendim şeyde de e, tereyağda da lesitin var. Yani onun için e, kullanabilirsiniz ama çok miktarda olmayacak. Hep az miktar. Çünkü yağlar zaten çok kalorili ürünler. Yani gerek yok bütün günlük kalorinizi bir yağa bağlamaya. Halbuki onun yerine bir sürü sebze meyve yiyebilirsiniz.
Evet.
Gerek yok yani.
Sebzelerin, meyvelerin bizim cinsel hayatımıza bir katkısı var mıdır peki?
E, gayet tabii ki var. Bir kere C vitamini e, vücudumuzdaki birçok mineralin e, ön maddesi, taşıyıcı maddesi. E, şimdi e, mesela spermi artıran besinler var ve bunların taşıyıcısı da C vitamini.
Gayet tabii. E, hı hı.
Siz yani size mesela çocuğu olmayan bir çift geldiğinde bir takım yiyecek takviyeleriyle daha sağlıklı bir hale getirebilirsiniz.
E, Ya gayet tabii sperm sayısını arttırmak mümkün beslenerek. Her şey besle. Yani can boğazdan geldiği gibi boğazdan da gider ama gerçekten boğazdan da geliyor.
Evet. <laughs> Biz artık götürmeye yönelik besleniyoruz galiba.
E, evet onu yapmamak gerek.
Değil mi?
İşte can boğazdan gelecek şekilde beslendiğinizde inanın beslenmeyle birçok şeye çözüm bulabilirsiniz. Ama beslenmeyle pat diye bir anda bulmazsınız çözüm. Zaman içerisinde olan şeyler, alışkanlık kazanılarak, doğru beslenmeyi öğrenerek, diyetetik bilimi öğrenilebilen bir besindir. Şey, bilimdir. Yani onun için bunu öğrenmeliyiz. Bunu da en iyi öğreten öğretmen diyetisyenlerdir. Yani diyetisyenlerden yardım alınsa veya herhangi duyduğunuz internette, basında vesaire bir de diyetisyeninize telefon açıp sorsanız tam doğruyu öğrenirsiniz. Ama sormadan yapmayın. Ama yapıyor, ediyor.
Bir de herkesi ayrı değil mi bünye olarak? Yani bana ayrı şey tavsiye edersiniz.
Ya gayet tabii. E şimdi yüz kilodaki ayrı, kadın ayrı, çocuk ayrı, bebek ayrı.
Ahmet'e ayrı, Mehmet'e ayrı değil mi? Tabii. Bir de benim kan değerlerim başka, yaşım başka, başım başka, kilom başka.
Alışkanlıklarınız başka, istekleriniz başka. Yani gayet tabii kişiye, kişiye özel olmak zorunda. Kişiye özel değilse zaten değil. Şimdi basında diyet çıkıyor. E bu kime göre, neye göre?
Abi bir milyon insan aynı anda yapıyor.
Yani böyle bir mantık var mı Allah aşkına?
Bilhassa yaz başlangıçlarında biliyorum kadınlar ölümcül diyetler yapıyorlar.
Gayet evet.
Onlarda ne enerji kalır, ne cinsel istek kalır, ne bilmem ne kalır.
Evet.
Çünkü günde bir marulla yaşadım filan gibi.
Evet. Böyle bir şey olamaz ki.
Hani abuk subuk şeyler yapıyor insanlar.
Gayet tabii ki. Ya hücre yıkımı başlar o zaman da. Yani o zaman zaten e, canlı canlı öldünüz demektir. Yani böyle saçma bir şey olur.
Siz diyorsunuz bırak cinselliği, değil mi? Peki bir de yan, hani ürünler var böyle te, şey besin destekleri var.
Yani kendinizi öldürüyorsunuz.
Siz bunları onaylıyor musunuz? Çok satılmaya başlandı.
Evet.
Yani vitaminler, bir takım amino asitler, onlar bunlar, yani artık besin desteği dolu dünyanın her yerinde.
Evet. Şimdi bir birey besin desteğiyle e, yaşamaya kalkarsa çok yanılgıya düşer. Çünkü yani e, işte e, krom aldık, hadi oradan L-karnitin aldık, şunu aldık, bunu aldık.
Evet, bir de hangisini alacağız ya?
E, avuç avuç mu yutacağız? Yani neyi dengeliyorsunuz?
Evet.
Hadi bundan sonra daha çıkacak, her yıl daha çok çıkacak.
Bir günde kaç?
E, üç avuç mu olacak, dört avuç mu? Yani nereye koşuyoruz? Olmaz ki, bunların hepsi karaciğerden metabolize olan, böbreklerden süzülen şeyler. Bunlara bu kadar çok yüklenemezsiniz ki. Sonra siz şehirde yaşıyorsunuz. Yani e, her şey var. Bulamayacağınız hiçbir besin yok.
Yok ama hani besinlerin artık değerleri de eskisi gibi değil diyorlar ya, işte bu hormondan, mormondan, ondan.
Ya eskisi gibi olmasa ne olur? Mesela zamanda e, tabii ki zamandaki besini yemek en doğru olanı ama şimdi siz kışın domates yediğinizde de o sizi zehirlemiyor ki. Yüzde yüz faydalıyken, yani içeriği yüzde yüz doluyken siz sera ürününü aldığınız zaman yüzde yetmiş dolu. Yani e, ya gayet tabii.
Hmm. Ya yeni yeni yenir diyorsunuz. Ben yemem mesela kışları hiç domates.
Ha belki biraz tatsız ama gene sizi besler.
Tadı kötü.
Gene içinde likopeni var, C vitamini var, çinkosu var. Gene her şeyi var içinde ama tazesi kadar belki o kadar yüksek değil.
Hmm.
Yani çok da kötü bir şey değil. Sizi zehirlemiyor ki.
Ne bileyim ben, hormonluymuş, yok oymuş, yok hadi.
Ya hormon çok pahalı bir üründür.
Ama şimdi iyi tarım şeyleri de var. İyi tarım e, ürünleri de var artık yani.
Yani onu o kadar hı hı. Organik ürünler de var ama yani hormonu en başta başlarken bir miktar koyarlar. Onu da zaten bitki kendi içinde metabolize edip yok ediyor. Yani o hormonu sürekli veren hormon çok pahalı.
Yani besin desteklerini onaylamıyor musunuz? Ya da kişiye göre tavsiye ettiğiniz oluyor mu?
Yani gerek yok. Hayır gerek yok ki zaten siz bakın atıyorum bir vitamin aldınız. E, o vitamin yerine siz meyveyi yemiş olsanız içinde o vitaminin.
Ama mesela şöyle şeyler yazıyor. Günde beş porsiyon meyve yiyin. Kimin vakti var günde beş porsiyon meyve yiyecek?
Hayır, beş porsiyon meyve yemeyin canım. Yani iki tane meyve yiyin, bir salata, bir sebze yiyin. Bitti. Yani dört beş çeşit yaptığınız zaman ki zaten doğal olarak yapmanız gereken şeyler bunlar. Yani kahvaltıda bile bir domates, bir salatalık dahi yiyebilirsiniz. Veya aralarda bir meyve yiyebilirsiniz bir yoğurt yanında. E bunların hepsi olur. Yani düşünsenize şimdi A vitamini, E vitamini, D vitamini, K vitamini. Bunlar depo edilen vitaminler. Şimdi siz alıyorsunuz boyuna alıyorsunuz e, supplementlerle, vitamin tabletleriyle. E bu taşarsa ne olacak? Aynı bir havuz doldu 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 taştığı zaman e gayet tabii toksik etki gösterecek.
Bu sefer za- zarar verecek bize.
Bu sefer zehirleyecek sizi.
Ay yok, biz bu programın...
Onun için ama besinlerle aldığınız zaman böyle bir birikim olmuyor işte yani.
Ha.
Çünkü vücut bunu metabolize ediyor, kullanacağını alıyor, gerisini atıyor.
Peki C vitamini vücudumuzda eksikse mesela cinsel hayatımız kötüye gidiyor mu? Hangi vitaminlerin eksiği vücudumuzda cinselliğimizi etkiler?
Yani gayet tabii gidebilir. Mesela çinkonun, demirin e, emilimi C vitamini ile taşınır. Bağırsağa gelir e, demir ya da çinko. Eğer bağırsakta taşıyıcı bir porter yoksa, bir taşıyıcı yoksa ki bu C vitaminidir. O zaman o demirden, o çinkodan faydalanamayız.
Yararlanamayız. Ha.
O gider. Ama C vitamini ile birleşir ve damardan kana geçer. İşte taşır, ondan sonra bırakır ve çinkodan, demirden faydalanırız. İşte bu da cinsel isteğimizi artırır veyahut da e, sperm sayımızı artırır. E bunlar yoksa gider bunlar.
O zaman C çok önemli diyorsunuz yani.
Çok önemli tabii. C vitamini e, her halükarda çok önemli. Bir kere e, iyi kolesterolün yükselmesini sağlar. Çok iyi bir antioksidandır. E, onun için tabii mesela sigara içenlerde özellikle C vitamini şart.
E birçok şeyde de var zaten C vitamini. Yani sebzede de. Evet, hep söyler. Onu dışarıdan takviye mi almak lazım?
Şimdi C vitamini
Günde yirmi portakal yiyemeyeceğine göre veya kivi mivi bilmem ne ne.
Yo, yok canım, günlük ihtiyaç elli miligram civarında. Bir portakalda elli miligram portakal var.
Yani bir kivi. Ha öyle mi?
Gayet tabii. Ama tabii bir portakal aldınız, elli miligram C vitamini aldım diye sevinmeyin. Çünkü bunun anca üçte biri ya da en fazla yarısı emiliyor. Onun için iki tane aldığınızda, yediğinizde veya üç tane yediğinizde ihtiyacı fazlasıyla karşılamış oluyorsun.
Ya da kivi yiyelim işte.
Kivi de çok daha fazla.
Evet, daha fazlaymış.
Müthiş bir C vitamini kaynağı. Çilek müthiş, kırmızı biber anormal, kırmızı lahana bir C vitamini bombası. Yani e, bunlara yönelebiliriz. Mesela Lahana, kabak, e, bunlar müthiş derecede testosteronu yükselten, sperm sayısını artıran e, e, besinler.
Bol bol lahana, kabak, <laughs>
Gayet tabii. Mesela midye, midye de çok afrodizyaktır ve müthiş bir çinko kaynağıdır.
Midye, midye afrodizyak da midye denizin süngeri yani. Bizim Marmara'dan çıkan midyeleri de artık insan yani <laughs> yesem mi yemesem mi diye biraz düşünüyor.
Evet, işte Ege'nin, Ege, <laughs> evet.
Ağır metaller çok varmış içinde ama bunların da yani.
E, tabii ama bütün balıklar, büyük balıkların içinde de.
Yani bir yerden kendimize yarıyor, öbür taraftan zarar veriyoruz.
Evet, tabii ona söyleyecek bir şey yok.
Küçük balık yiyin diyorlar mesela.
Yani kurşun çok tehlikeli.
Daha yüzey balıklarını yiyin diyorlar.
Evet.
Kurşun çünkü çok var, evet.
Çünkü ağır metaller dibe, bir de daha genç balık. Hatta e, hayvanlarda da öyle genç hayvanları tüketmek.
Hmm.
E, yani tabii e, en sağlıklısı onlar.
Yaşlanmamış, fazla kirlenmemiş diyorsun.
Yani, yani her şeyin yaşlısı kötü galiba.
<laughs> Ay, yaşlanmak istemiyorum.
<laughs>
Yine kısa aramız var, hemen dönüyoruz.